Herkese merhabalar. Birbirinden kıymetli değerli izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açık öğretim sınavı videolu ders anlatımında sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Açık Öğretim Fakültesi ortak derslerinden hukukun temel kavramları bütünleme sınavına ait, geçmiş dönemlere ait ve güncel sorularını sizlere aktarmaya çalışacağım. Kanalımıza abone ol butonundan abone olabilir, zil sekmesini açarak yükleyeceğimiz yeni ders videolarından haberdar olabilirsiniz. Bizi takipte kalın. İzlemiş olduğunuz videolara beğen atarak daha çok arkadaşımızın izlemesine sebep olabilir, bizlere destek olabilirsiniz. Videolarımıza düşünce ve fikirlerinizi yorumlar kısmında açıkça ifade edebilir. Videolarımızı tüm platformda paylaşabilirsiniz. Sınavımıza başlıyoruz arkadaşlar. Hukukun temel kavramları bütünleme soruları sınavı. Testimizde yirmi soru bulunmaktadır. Başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olarak diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Kalem kağıdınız hazır ise başlayalım. Evet, ilk sorumuz geliyor değerli arkadaşlar. Özel hukukta zararın karşılığı olarak ödenen maddi tutara ne ad verilir? A. Cebri icra, B. Teminat, C. Nafaka, D. Zor alım, E. Tazminat. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Resmi evlendirme memuru önünde yapılmayan evliliğe uygulanacak yaptırım aşağıdakilerden hangisidir? A. Yokluk, B. Kesin hükümsüzlük, C. Nispi butlan, D. İptal edilebilirlik, E. Noksanlık. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorudayız. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer alan ve hiç kimse kanunen tabi olduğu merci dışında hiçbir mahkemece yargılanamaz şeklinde ifade edilen anayasa hükmü aşağıdaki ilkelerden hangisinin sonucudur? A. Doğal hakim ilkesi, B. Masumiyet karinesi, C. Suçta ve cezada kanunilik ilkesi, D. İyi niyet ilkesi, E. Yargı bağımsızlığı ilkesi. Evet, diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorudayız.
Davacının talep sonucu bir hakkın mevcut olup olmadığı, bir hukuki ilişkinin varlığı veya yokluğu yahut da bir belgenin sahte olup olmadığına ilişkin ise o dava ne tür bir davadır? A. Grup davası. B. Eda davası. C. Belirsiz alacak davası. D. Mukabil dava. E. Tespit davası. Evet değerli izleyiciler, e, sınavın sonunda cevapların e, şıkkını zaten paylaştık. Burada hem kendinizi test etmiş olursunuz. E, malumunuz e, böyle derslerde geçmiş dönemlere ait, yani bu sınav sorularından genelde sınavlarda çıkmakta. Birkaç kez videoyu tekrarlayarak e, artık hafızanıza yer edindirebilirsiniz. Başarılar diliyorum. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde tüzel kişilerin kurulmasına ilişkin üç temel sisteme yer verilmiştir? A. İzin sistemi, denetim sistemi, serbest kuruluş sistemi. B. İzin sistemi, denetim sistemi, normatif sistem. C. İzin sistemi, serbest kuruluş sistemi, normatif sistem. D. Serbest kuruluş sistemi, normatif sistem, onay sistemi. E. Serbest kuruluş sistemi, onay sistemi, izin sistemi. Burada arkadaşlar başıyla sonunu e, öğrendiğiniz zaman zaten kolay bir şekilde hafızanızda kalmış olur diye düşünüyorum. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Medeni Kanun'un madde birde yer alan kanun terimiyle aşağıdakilerden hangisi ifade edilmektedir? A. Anayasanın belirlediği usuller uyarınca yürürlüğe konulan her türlü yazılı hukuk kuralı. B. Yasama organı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilip yürürlüğe konulan yazılı hukuk kuralları. C. Medeni Kanun ve Borçlar Kanunu. D. Emredici hukuk kuralları. E. Yürürlükteki yazılı veya yazılı olmayan tüm hukuk kuralları. Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Tarihte bilinen ilk devletler aşağıdakilerden hangisinde ortaya çıkmıştır? A. Avrupa. B. Mezopotamya. C. Güney Amerika. D. Mississippi Vadisi. E. Britanya Adası.
Diğer bir soruya geçiyoruz. sekizinci soru arkadaşlar. Özgürlüğün başkalarına zarar vermeyen her şeyi yapabilmek şeklinde ilk defa tanımlandığı belge aşağıdakilerden hangisidir? A. Senedi İttifak, B. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, C. Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi, D. Mecelle-i Ahkam-ı Adliye, E. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi hukuk kurallarının niteliklerinden biri değildir? A. Normatiflik, B. Belirsizlik, C. Genellik, D. Soyutluk, E. Süreklilik. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. onuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bir uyuşmazlık hakkında yargılama yapmaya yetkili devletin belirlenmesinde kullanılabilecek ölçütlerden biri değildir? A. Şahsilik ilkesi, B. Mülkilik ilkesi, C. Koruma ilkesi, D. İleriye yürüme ilkesi, E. Evrensellik ilkesi. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Bir kanun hükmünün bir olaya uygulanabilmesi için gerekli tüm unsurları içinde barındırmayıp hakime bir araştırma veya değerlendirmede bulunmak suretiyle hükmün unsurları tamamlama görevi verdiği hallere ne ad verilir? A. Kanun boşluğu, B. Hukuk boşluğu, C. Hüküm içi boşluk, D. Örtülü boşluk, E. Gerçek olmayan boşluk. Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Hukuk mahkemeleri kanuna göre aksine bir düzenlenme bulunmadıkça dava konusunun değer ve miktarına bakılmaksızın mal varlığı haklarına ilişkin davalarla şahıs varlığına ilişkin davalarda görevli mahkeme aşağıdakilerden hangisidir? A. Uyuşmazlık Mahkemesi, B. Anayasa Mahkemesi, C. Bölge İdare Mahkemesi, D. İcra Ceza Mahkemesi, E. Asliye Hukuk Mahkemesi. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar.
Hısımlık ilişkileri açısından aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Biri diğerinden gelmeyip de ortak bir kökten gelen kişiler arasındaki hısımlığa yan soy kan hısımlığı denir. B. Evlat edinme yoluyla kurulan hısımlığa yapma veya yapay hısımlık da denilmektedir. C. Soy bağını ifade eden hısımlık kan hısımlığıdır. D. Biri diğerinden gelen alt soy ile üst soydaki kişiler arasındaki hısımlığa üst soy, alt soy kan hısımlığı denir. E. Eşlerden biri diğer eşin kan hısımları arasındaki hısımlığa kan hısımlığı denir. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. on dördüncü sorumuzdayız. Bir kimse kendi hakkını bir başkasına devrederse, devreden kişi hakkını kaybetmiş, karşı taraf hak kazanmış olur. Cümlede bahsedilen hak kaybına ne ad verilir? A. Mutlak kayıp. B. Nispi kayıp. C. Dönüşümlü kayıp. D. Varsayımsal kayıp. E. İyi niyetle kayıp. Diğer bir sorumuza geçelim arkadaşlar. Türk Medeni Kanunu'nun ikinci maddesine göre hakkın kötüye kullanımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Hakkın kötüye kullanımının genel yaptırımı bu durumun hukuk düzeni tarafından korunmamış olmasıdır. B. Hakkın kötüye kullanılması, kullanımının var olabilmesi için hakkın dürüstlük kurallarına açıkça aykırı olarak kullanış, kullanılmış olması gerekir. C. Bir kimsenin hukuken sahip olmadığı herhangi bir yetkiyi varmış gibi kullanması hakkın kötüye kullanımı olarak değerlendirilir. D. Hakkın kötüye kullanımının ortaya çıkabilmesi için öncelikle hukuken tanınmış bir hakkın olması gerekir. E. Bir hak amacını aşacak şekilde kullanılırsa kötüye kullanılmış olur. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi negatif statü haklarını belirtmek için kullanılır? A. Özel haklar. B. İsteme hakları. C. Kalma hakları. D. Koruyucu haklar. E. Ekonomik haklar. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi devletin barışçıl yollarla kurulmasının bir örneğidir? A. Türkiye. B. Sırbistan. C. Bosna Hersek. D. Çekya. E. Kosova.
Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. on sekizinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi kişi topluluğu niteliğinde bir kamu tüzel kişiliğidir? Kişisidir. A. Köy, B. Üniversite, C. Vakıf, D. T R T, E. YÖK. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. İlk derece mahkemelerinde verilen ve isnaf yolu açık olan nihai kararlara karşı yapılan isnaf başvuruları aşağıdakilerden hangisi inceler? A. Sayıştay, B. Bölge İdare Mahkemesi, C. Yargıtay, D. Anayasa Mahkemesi, E. Uyuşmazlık Mahkemesi. Diğer bir soruya geçelim arkadaşlar. yirminci sorumuz ve son sorumuz. Kişilerin haklarını zor kullanarak elde etmelerine ne ad verilir? A. İsnaf, B. Temyiz, D. C. Tahkim, D. İhkak-ı hak, E. İn, in, inskaf. Onu e, şey yapamadım. E, infik, insinkaf, inskaf. İnskaf. Onu tam şey yapamadım arkadaşlar. Ona özellikle bakın. Evet arkadaşlar, bir sınavımız daha bitti. Ee, şu anda cevapları görüyorsunuz. Ee, kalem kağıdınızı elinizde zaten hazırdı. Şu anda işaretlemiş olduğumuz soruların cevaplarını buradan kontrol edebilirsiniz. Şayet yanlışınız çok ise birkaç video izledikten sonra zaten sınavlara çok yakın bir sürede videomuzu izle, izlerseniz şayet e, otomatik olarak hafızanızda kalmış olur. Ve e, bundan sonraki süreçte de e, sizlere e, en azından dersi geç, geçmeniz konusunda yardımcı olur. E, ve bizler e, bunun için e, gece gündüz mücadele etmeye devam edeceğiz. İnşallah başarılı olursunuz. Yardımcı olabilmişizdir inşallah. Sınavımız tamamlanmıştır. YouTube A Ö F Öğrenci Topluluğu sayfamıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli öğrenciler, bizler bir grup eğitim gönüllüsü olarak titizlikle açık öğretim fakültelerinin çıkmış sorularından oluşturduğumuz soru havuzu ile sizlere destek olabilmek amacıyla bu e, sınavı yayınladık.
Umuyoruz ki bu videoyu birkaç kez izledikten sonra sizlere sınavlarda fayda sağlayacağını göreceksiniz. Bundan sonraki süreçte açık öğretim fakültelerinin tamamen bölümlerinin ve derslerinin tüm materyallerini siz değerli öğrencilerin izlemine sunacağız. Bizler yapmış olduğumuz bu çalışmaları süreklilik haline getirip her açık öğretim fakültesi öğrencisinin e, bilgisini sununcaya kadar eğitim gönüllüsü olarak çalışmaya devam edeceğiz. Videoyu izledikten sonra videonun yayınlandığı bu kanala, YouTube kanalımıza abone olabilir. Bundan sonraki derslerde ve ders özetlerinde sizlere bildirim gelmesi istiyorsanız şayet zil, zil butonunu açık tutabilirsiniz. Bizlere destek olabilmek adına ve videomuzun daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız şayet beğen tuşuna dokunarak ve paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Emeğe saygı diyoruz. E, düşüncelerinizi, fikirlerinizi açık bir yüreklilikle yorumlar kısmından da belirtmeyi unutmayın. Hepinize saygılar sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımızdaki diğer videoları da göz atmayı unutmayalım. Hoşça kalın.